Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya 10 dakikaya yakındır video çekmeye çalışıyorum. Hiç çekemedim. Ya video çekmeyi şimdi <laughs> öğreneceğim. Kaç yıl önce çektiğim bir video. Yok. <laughs> Tabii bu yaramazlık benden sorulur. <laughs> Çünkü her şeyde sakarlık <laughs> yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduracağım. Bayağı şu uca kadar yapınca videoyu tekrar başlatacağım.
Oradan ne gerekirse
Evet arkadaşlar, bayağısını yaptım gördüğünüz üzere.
Fakat bence en ilginç yanı yemeklerde ve içeceklerde
Böyle şöyle grimizi de yaptık.
Hüseyin abi sen bize Karagül diye getirdin ama bunlar hep kırmızı.
Kırmızı bu
Neden ucu boyanmıyor?
Hazreti Belediye personeli adım Hüseyin Akşahin.
Birazdan bunu sivrileştirdiğimizde göstereceğim size.
12 senedir Karagül serasında çalışmaktayım.
Ben bunu babam veya annem yapmayacak.
Misal seralarında siyah açarlar, ondan sonra Eylül, Ekim, Kasım birinci aya kadar siyah açarlar. Tabii siyahı da size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle siyahla beyazı karıştırdık.
Siyah göreceksiniz. Tam hemen gülü göstermem için değil.
Böyle grimizi yaptık.
Ramazan Bey benimle biraz budamasını yapsın, biraz zahmetini çeksin benimle.
Oğlum bu.
Biraz çalışsın.
Budamasak bu ne demek?
Budamasan küleme yapar. Küleme ne olur?
Şunu çıkarmam lazım.
Küleme yaptığı zaman beyaz verecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mızrağımız bitti. Şöyle göstereyim. Demire benzemişse yorumlara yazın desem belki yazamazsınız. Ne bileyim. Şöyle. Arkadaşlar, şurayı neden boyamadığımı sorarsanız burayı
Kahramanımıza ve misafirlerimize güzel bir sofra olsun.
yapamayız.
Karagülleri de kullanma.
Çünkü burası, bunu düz yapıyoruz.
Böyle bir iki tane atalım.
Yapmayı deniyoruz biz.
Şu rengi.
Evet arkadaşlar, bunu eğri diye keseceğiz. Bu şimdi videoyu durduracağım.
Ozancığım kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun? Ben erik tavasını yapacağım şimdi.
Bu kuruyunca videoyu tekrar açacağım.
Ya eriğin tavası. Eriği Erik tava nedir?
Dün yaptığım kalkanla birlikte
Mutlaka ve mutlaka ekşi olacak.
ne kadar uyumlu olduğunu size göstereceğim.
Yani ısırdığında ağzımızın
Çok dikkatli çalışman lazım.
Evet arkadaşlar, sizi çok bekletmek istemediğim için yani videoyu dur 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 çok sıkılırım. Zaten onun boyaması bir güne yakın sürer. <laughs> O kadar da değildir. Bir saat falandır. 6 dakika değildir hatta.
Ben şimdi şu boyanmamışı kalkanıma benzetmek istiyorum. Ve bir videoda iki şey başarmış oluyoruz. Şimdi videoyu durduracağım. Şöyle şuraya gelince, U'nun ortasına gelince videoyu tekrar açacağım. Siz bir göz atın, yapın, durdurup yapın. Sonra ben videoyu durdurup sonunda yapacağım sonra. Onun kurumuş haliyle de kalkanımı birleştireceğim ve bunu da birleştireceğim tabii. Görüyorsunuz. Osmanlı'nın başlarında olan bir kılıç bu. Annem ve babam nedense şöyle çekemiyor, yapamıyor. Ya yapacağınız şöyle bak. Arkadaşlar kılıcınız varsa veya yaptıysanız bak şöyle bırakıyorsunuz. Bak şöyle öne doğru itiyorsunuz böyle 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 böyle. Şimdi videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar kestim.
Bilmiyorum. Bilmem.
Şu an
Bilmiyor musun?
şuradayım, U'dayım.
Bilmiyorum, etmişler bütün kesinlikle.
Sinir oluyorum.
Onları
Arkadaşlar birazdan mızrağım da olmuş olur.
etmişler bunlar. Bak söylerim ben. Yapmışlar.
Ben boyamışım zaten.
Binalar. Konuşuyor öteki. Bir de onun YouTuber'lar konuşuyorlar.
Şeye çok benziyor.
İzliyor, izliyor, izliyor.
Arkadan sesler geliyorsa, nasıl kesiliyorsa bilmiyorum ama deneyeceğim. Kurcalaya kurcalaya öğreneceğim.
Ama
Kaç tane YouTuber arkadaşım var.
o arkadan ses gelebilir anlamında.
<laughs> Evet.
Evet.
Hangi renkte siyahtan sonra bakayım? Bordo.
Görüntülü ara da göstereyim bana halini.
Arkadaşlar bu kırmızı aslında, ben bordo diyorum. Çünkü bordoya daha çok benziyor.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet. Arkadan neden çok ses geliyor? Arka planı da değiştireceğim artık. Yeter. Hep aynı arka plan. Aslında arkamız cam. <laughs> Yağmur yağıyor. Bunu izlersiniz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kılıcım gitti. Şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle tutayım, bir durdurun videoyu. Yaptınız mı? Şimdi ben dün yaptığım kalkanı getirip önce şu mızrağım kurumuş mu?
Şerefsiz ya. Şu Müslümanlar ne hale geldi. Bugün bu Müslümanların çektiği.
Aynı şey kurumuş. Kurumuş mu? Kurumuş herhalde, aynı. Görüyorsunuz.